Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün coğrafya dersi yazılıya hazırlık çalışmaları kapsamında dokuzuncu sınıf birinci, ikinci ve dördüncü ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Burada hem klasik hem test sorularını cevaplayarak yazılımıza çalışacağız ve yazılımıza hazırlanmış olacağız. Büyük ihtimalle hocamız bu soruların benzerlerini soracaktır. Çünkü biliyorsunuz pandemi nedeniyle uzaktan eğitim sürecinde aksamalar olabilmekte. Ağırlıklı olarak kitaptan soracaklarını düşünüyorum. Değerli arkadaşlar, cevaplarımıza geçmeden önce isterseniz sorularımızı durdurarak sizler cevaplayabilirsiniz. Şimdi birazdan cevapları ayrıntılı olarak sizlerle paylaşacağız. Bu arada kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci bölüm sorularımıza gelelim değerli öğrencilerim. İkinci bölüm sorularımızda gene aynı şekilde bir sıralama var. A bölümünde aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcüğü veya sözcükleri yazınız demiş. Birinci soru şöyle. Dünyanın ekvatordan şişkin, kutuplardan basık, kendine özgü şekline ne ad verilir? Geoid adı verilir. E, boşluğa geoid kelimesini yazacağız. İkinci soruda ise kalıcı kar sınırı ekvatordan kutup noktalarına doğru gidildikçe deniz seviyesinde yaklaşır e, şeklinde bir ifade kullanacağız. Üçüncü soruda ise boşluğumuza eksen yazacağız. Dinamik basınç alanları dünyanın eksen hareketine bağlı olarak oluşmuştur şeklinde. Ve dördüncü boşluğumuza günberi kelimesini yerleştireceğiz. Dünyanın yörüngesi üzerinde güneşe en yakın olduğu konuma günberi adı verilir. Ve beşinci soruda boşluğa yirmi bir Haziran kelimesini ekleyeceğiz. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi yirmi bir Haziran günü başlar şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi B şıkkına geçelim. B şıkkında aşağıdaki açık uçlu soruların cevabını boş bırakılan alana yazınız demiş. Bir öncül verilmiş kıymetli öğrencilerim. Öncülümüz şöyle diyor. Dünyanın şeklinin kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olan kendine özgü şekline geoid adı verilir. Dünyanın şeklinin geoid olması şeklinin tam bir küre olmadığını kanıtlar.
Dünyanın şeklinin tam bir küre olmadığını kanıtlayan özellikler nelerdir? Bunu ifade edeceğiz açık uçlu sorumuzda. Şimdi değerli öğrencilerim şu şekilde ifade edebiliriz. Ekvatorun uzunluğunun tam bir meridyen dairesinin iki meridyen yayının birleşmesi yani uzunluğundan altmış yedi kilometre daha fazla olmasıdır. Ekvatorun yarıçapının kutupların yarıçapından yirmi bir kilometre daha uzun olmasıdır. Kutup noktalarındaki yer çekimi gücünün ekvatordaki bir yere göre daha fazla olmasıdır. Küresel şekli ise, yani geoid şekli ise güneş ışınlarının yere düşme açısının ekvatordan kutup noktalarına doğru gidildikçe daralmasıdır. Dünyanın bir yarısı aydınlıkken diğer yarısı karanlık olur. Yerden yükseldikçe görüş alanı genişler. Dünya üzerindeki bir noktadan hep aynı yönde hareket edildiğinde başlanılan noktaya geri dönülür. Bu da bu geoid şeklinin bir sonucudur, açıklamasıdır. Demek ki güneş ışınlarının yere düşme açısının ekvatordan kutup noktalarına doğru gidildikçe daralması, dünyanın bir yarısı aydınlıkken diğer yarısının karanlık olması, yerden yükseldikçe görüş alanının genişlemesi ve dünya üzerindeki bir noktadan hep aynı yönde hareket edildiğinde başlanılan noktaya geri dönülmesi, bunlar bu şeklin e, özelliklerini e, ortaya koymaktadır ve geoid olmasını kanıtlamaktadır. Değerli arkadaşlar, şimdi bu bölümdeki çoktan seçmeli sorulara geçelim. Çoktan seçmeli sorularda dokuzuncu soruda diyor ki verilenlerden hangileri dünyanın şeklinin geoid olduğunu kanıtlar? Bir, dinamik basınç alanları oluşur. İki, yer çekimi ekvatorda kutup noktalarına göre daha azdır. Üç, paralel dairelerinin boyları ekvatordan kutup noktalarına doğru gidildikçe kısalır. Bunlardan hangisi dünyanın şeklinin geoid olduğunu kanıtlar? İkinci madde, yani yer çekimi ekvatordan kutuplara göre daha azdır. Bunu ifade edebiliriz. Değerli arkadaşlar, gelelim onuncu soruya. onuncu soruda enlem etkisine bağlı olarak orman üst sınırı dünyanın her yerinde aynı değildir e, diye ifade edilmiş. Buna göre haritadaki numaralandırılmış noktalardan hangisinde orman üst sınırı daha yüksektir diyor. Denizli seçeneği dördüncü bölüm, dördüncü nokta e, bunun cevabıdır. E, Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Ve gelelim on birinci soruya.
Grup ve tan süresi ekvatordan kutup noktalarına gidildikçe uzar. Buna göre Türkiye'de bulunan bir kişi güneşin doğuş anını daha uzun süre seyretmek isterse aşağıdaki ülkelerden hangisine gitmelidir diyor. Burada Ceyhan seçeneği Norveç e, olacak. E, Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Evet, şimdi geliyoruz e, bir diğer soruya, on üçüncü sorumuza. Eksen eğikliği açısının otuz derece olması durumunda yengeç dönencesinin aşağıdaki enlemlerden hangisinden geçmesi beklenirdi diye sorumuz sorulmuş. Ceyhan seçeneği otuz derece kuzey enlemi işaretleyeceğimiz şık olacaktır arkadaşlar. on dördüncü sorumuza bakalım. Sürekli rüzgarların esiş yönünün sapmasında bir, dünyanın yıllık hareketi, iki, dünyanın şeklinin geoit olması, üç, dünyanın günlük hareketinin hareket yönü gibi faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Burada yalnız üçüncü madde doğru. Dünyanın günlük hareketinin hareket yönü. Bu e, seçenek doğru olduğu için ve bize de Bursa seçeneğinde verildiği için Bursa seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Ve arkadaşlar gelelim e, on beşinci soruya. Aşağıdaki görselde beş ayrı noktada aynı anda güneşin ufuk düzlemindeki konumları gösterilmiş, gösterilmiştir diyor. Buna göre konumları verilen noktalardan hangisinde yerel saat daha geridedir? E, A noktası, yani birinci e, noktada yerel saat daha geridedir. Çünkü güneş orada, e, dikkat edin, e, doğuda, e, doğudan doğduğu için e, ilk noktadır. Yerel saat diğer konumlara göre daha geri olacaktır. Gelelim e, bir diğer sorumuza. on ikinci sorumuzu başta cevaplayamamıştık sayfadan dolayı. Aşağıdaki aylardan hangisinde Türkiye'de gündüz süresi gece süresinden daha uzundur e, diyor. Burada Nisan ayı e, doğru cevaptır. Denizli seçeneğini işaretliyoruz. on altıncı soruda ise eksen eğikliği nedeniyle yarım kürelerde aynı anda birbirine zıt mevsimler yaşanır. Buna göre aşağıdaki ülkelerden hangisi ile Türkiye'de buğday hasadının yapıldığı dönem arasında daha çok zaman farkı oluşur diyor. Denizli seçeneği Arjantin. E, bu iki ülke arasında değerli arkadaşlar, Türkiye ve Arjantin e, arasında e, buğday hasadının yapıldığı dönem arasında zaman farkı daha çoktur. Denizli seçeneğini işaretlemiş oluyoruz değerli arkadaşlar. Ve on yedinci soruya geliyoruz. Rize'de yaşayan bir coğrafya öğretmeni derste öğrencilerine bugün yaşanan gündüz süresinin dünden kısa olduğunu, yarından uzun olacağını söylemiştir.
Buna göre coğrafya öğretmeni söylemini hangi gün söylemiş olabilir? yirmi üç Eylül'de söylemiş olabilir arkadaşlar. Doğru cevabımız Edirne'dir. Ve yirminci soruya bakalım. Sayfamızda yer alan sorulardan devam ediyoruz. Yukarıdaki dünya haritasında verilen noktalardan hangisinde yaşanan gündüz süresinin yıl içindeki değişimi diğerlerine göre daha azdır e, diyor. Değerli arkadaşlar, üçüncü noktaya dikkat edelim. Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. E, işaretlenen e, bölümde arkadaşlar yaşanan gündüz süresinin yıl içindeki değişimi diğerlerine göre daha azdır. Çünkü ekvatora en yakın noktadır. Ve arkadaşlar on sekizinci soruya bakalım. Dönenceler dışındaki noktalarda yatay düzleme dik olarak yerleştirilmiş çubukların gölge yönü yıl içinde değişmez. Öncülümüzü vermiş e, kitabımız. Buna göre diyor yukarıdaki haritada numaralandırılmış noktalarda yatay düzleme dik olarak yerleştirilmiş olan çubuklardan hangisinde gölge yönü yıl içinde değişim gösterir? Denizli seçeneği e, arkadaşlar ekvator üzerinde bakın bir nokta. Bu yıl içinde değişim gösteren bir noktadır. Denizli seçeneğini işaretliyoruz. Ve yirmi birinci soruya bakalım. Eksen eğikliği açısının artması durumunda bir. Orta kuşağın genişlemesi, iki. Tropikal kuşağın daralması, üç. Kutup kuşağının genişlemesi gibi durumlardan hangilerinin gerçekleşmesi beklenirdi? Arkadaşlar yalnız üç, yani kutup kuşağının genişlemesi, genişlemesi durumu beklenen bir durum olarak karşımıza çıkmaktadır. on dokuzuncu soruya bakalım. Ekranımızda görünen sorulardan devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yukarıdakilerden hangileri diyor eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer alır? Sayalım. bir. Muson rüzgarlarının oluşması. iki. Dinamik basınç alanlarının oluşması. üç. Gün içinde gölge yönünün değişmesi. dört. Yıl içinde gündüz sürelerinin değişmesi. Bunlardan hangisi e, eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer alır? Birinci ve dördüncü madde. Muson rüzgarlarının oluşması ve yıl içinde gündüz sürelerinin değişmesi. Bu Bursa şıkkı e, eksen eğikliğinin sonuçları arasında yer alan durumdur. Yani birinci ile dördüncü madde. yirmi ikinci soruya geliyoruz. Matematik iklim kuşaklarının sınırları belirlenmesinde bir eksen eğikliği, iki okyanus akıntıları, üç kara ve denizlerin dağılışı gibi faktörlerden hangileri etkili olmuştur? Arkadaşlar yalnız birinci madde, yani eksen eğikliği matematik iklim kuşaklarının sınırlarının belirlenmesinde etkili olan husustur. Adana seçeneğini doğru cevap olarak işaret. Ee, bu sorularla beraber videomuzu da tamamladık. Ee, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Diğer videolarımızı, yazılı videolarımızı, ders anlatım videolarını da izlemeyi unutmayın.
Aynı zamanda kanalımıza katıl üyesi olarak da değişik avantajlardan faydalanabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Başarılı bir yazılı dönemi geçirmenizi diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli bir ömür diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Değerli takipçilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Kürümmedya kanalının katıl butonu özelliği açılmış bulunuyor. Unutmayın, katıl üyemiz olursanız kanalımızın gelişmesi, büyümesi ve eğitime destek olmuş olacaksınız. Evet, katıl üyelerimize yönelik avantaj paketlerimiz yer alacak. Kategorileri ve avantajları incelemek için katıl butonunu tıklayarak bilgi edinebilirsiniz. Avantajlardan faydalanmak ve çorbada benim de tuzum olsun diyorsanız kanalımıza katılımınızı bekliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Abone olmayı ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.